Merhaba arkadaşlar, ben Batu ve bu, bu e, Minecraft Pocket Edition videomuzda da hoş geldiniz. Bunda da gene Survivalgames çekiyoruz arkadaşlar. E, chestler de burada, gene başladık. Türkler falan da var, bir şeyler var. E, bakalım gene sömürecekler her şeyi. Gene kesin alamayacağız pek bir şey ama iki dakika kalmış arkadaşlar. Birazcık bekleyelim. Sabırlı olan birazcık. Az sonra başlar. Merak etmeyin yani. Evet. Türkler de Türkçe konuşuyorlar işte. Ee, video çekiyorum demeyeceğim. Onlar vi- belki videolarıma bakarlarsa görürler. Ee, arkadaşlar bir de e, benim çok çok az abonem var. Bana abone olursanız sevinirim. Daha çok böyle zevkli videolar gelecek, eğlenceli. Zaten bizim içeriğimiz e, oyun ve eğlence. Yani kısaca hep oyun gelecek. Yani eğlenceli oyunlar gelecek. Hep eğlence her videoda. Ve tabii ki de oynayacağız. Evet arkadaşlar, biraz bekleyelim, gene konuşalım birazcık. Ee, umarım bu videomu da e, beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz e, like atmayı unutmayınız. Burada gene rakiplerim, rakiplerimiz var. Ve de öbürlerinin e, bazı rakiple, rakiplerimizin e, gold şeyleri nasıl var hiç anlamıyorum. Başta nasıl alıyorlar? Çok garip. Bazıları yapıyorlar. Hacker galiba onlar arkadaşlar. Yani siz hiç hacker olmayın, çok kötü bir şey. Yani tavsiye etmem size. Hiç zevki olmaz oyunun. Tamam. Ee, evet. Birazdan başlayacağız. Baş, başlayacak arkadaşlar. Ee, birazcık bekleyelim tabii ki. Beklememiz gerekiyor. Evet, otuz saniye kalmış arkadaşlar. Ee, sabırlı olabiliriz herhalde. Ee, bir otuz saniye hemen geçer. Merak etmeyin. Hatta içinizden sayabilirsiniz yani. Burka dalıyor mu? Burada dalıyor. Ya da Burak dalıyor yazmaya çalışmış arkadaş. Kesin tamam. Tamam, Burak bana de daldı. Ezo gelin dalıyor bana. Bunlar ne konuşuyor ya? Ama başlıyor arkadaşlar. One go. Gömülün. Hop. Al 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 al. Hadi hadi al. Heh, tamam, en azından iyi şeyler aldık arkadaşlar. Ee, gene de yani bulabildiğimiz kadar anca. Şöyle şunu. Tamam. Yani yeterince her şeyi bulduk neredeyse. Yani güzel şeyler bulduk. Setimiz var. Bir tane set yok ama işte. Neredeyse. Sadece şapkamız deri. Yani kaskımız. Şapka diyorum. Lan gel lan.
Gel lan buraya. Lan neden vuramıyorum? Lan neden durdu oyun lan? Ya neden böyle donuyor bu? Gel buraya. Kaçamazsınız benden. Lan nereden vuruyorlar? Lan herkes bana vuruyor ya. Herkes bana vuruyor. Herkes. Of. Benimki de hep donuyor tabii ki. Rahat rahat vururlar artık. Bakalım arkadaşlar. Ee, server var mı? Var mı? Var vallahi var. Tamam. Bundan devam edelim. Aa, bu map'i hiç sevmiyorum ama gene de oynayalım arkadaşlar. Bu map çünkü çok kötü böyle. bir dakika otuz saniye kalmış. Bekleriz. Çok hemen geçiyor. Çabuk geçiyor arkadaşlar zaman. Ee, tamam arkadaşlar, daha da böyle eğlenceli videolar gelecek. Umarım siz abone olup ve videolarımı beğeni, beğenirsiniz. Ee, öyle umuyorum. Yani ben de yakında bir iyi bir YouTuber olmak istiyorum. Sizin için uğraşıyorum hep. Her gün video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bazen videolarım olmuyor. Onun için üzgünüm. Ama çoğu zaman vi- videoyu çekmek için gayret ediyorum arkadaşlar. Şu anda saat sekiz buçuk, saat dokuz buçukta uyumam lazım. Çünkü erkenden okula gidiyorum ben. yedide kalkmam lazım. Saat yedide. O yüzden dokuz buçukta yatacağım. Yani şu anda size saat dokuz buçuk, ben de sekiz buçuk. O nasıl oluyor? Çünkü ben Almanya'da yaşıyorum. Bundan bu yüzden öyle oluyor işte arkadaşlar. Almanya'da yaşadığım için sizden bir saat geriyim. Ben dokuz buçukta yatacağım arkadaşlar. İşte. Normalde öyle yatıyorum. dokuz buçuk on gibi yatıyorum. Evet, otuz saniye kalmış. Az kaldı arkadaşlar. Biraz daha bekleyelim şöyle. Beklemekten sıkıntı gelmez. Are you ready? I am ready. Sapına kadar ready. Zopuna kadar ready. Diyelim, başlayacağız şimdi. five, four, three, two, one diyecek şimdi. five, four, three, two, one, go. Lan. Lan gene sömürecekler. Heh, tabii ki çorba bize kalıyor anca arkadaşlar. Anca biz zaten çorba alıyoruz. <clears throat> Biz anca çorba alıyoruz arkadaşlar. Bunu yani söyleyeyim. Çorbadan başka bir şey alamıyoruz biz arkadaşlar. Üzgünüm. Kaçalım biz o yüzden. Bizde hiçbir şey yok. Bizde sadece çorba var, başka bir şey yok. Ezik olduk, ezik. Ezik dediler bize bildiğiniz arkadaşlar. Lan vurma be. Zaten kendi de hiçbir şey yok. Mal. Vurmaya çalışıyor bir de. Güya öldürecek lan. Vur lan yiyorsa. Bak öldürdü işte. Öldürdüler. Seti varmış tam adamın. Öldüren kişinin. Of ya, of of. Hep tabii siz sömürürseniz o zaman ben hiçbir şey alamam tabii.
Tamam, hiçbir şey yok. Şu anda e, bitmiş olan arkadaşlar. Üzgünüm. Server mı değiştirsek ya da başka bir yere gidelim. Başka bir yer var mı yani e, serverlara bakmak için? Var mı? Yok yok. Burası sadece. Tamam, V I P falan var. <clears throat> V I P falan. D M, D M running. <clears throat> Ay ay. <clears throat> Ay. Hep işte sömürüyorlar arkadaşlar bildiğiniz. Ee, yani server'a giriyorum. Bana anca çorba kalıyor tabii ki. Anca çorba. Başka bir şey olmaz zaten anca. Ya beklemeyelim arkadaşlar. Biz, biz başka server'a geçelim en iyisi. Aşkım mı? Her neyse. Biz başka bir server'a geçelim arkadaşlar buradan. otuz dörde bir geçelim. Belki orada e, şimdi boş bir yer vardır. Boş bir e, oyun vardır. Vallahi var. Herkes giriyor. Join hadi. Ha, girdik güzel arkadaşlar. Tamam, pek zora benzemiyor yani. E işte. iki dakika kalmış. Evet. Arkadaşlar bu arada her günde video gelecek artık yani. Ee, her gün çekmeye çalışacağım. Okul da var. Okul başladı. Bizim dört gün bir tatil vardı. Bitti. Her gün gelecek inşallah arkadaşlar, elimden geldiği kadar. Her gün bir şeylerin videosu gelecek işte. Ya- yapabildiğim şeylerin. Yani daha çok Android'den şimdi video gelecek. Ama izlerseniz sevinirim. Ee, çünkü çok eğlenceli videolar gelecek inşallah. Ya şunların da ne dediklerini anlamıyorum. Ha, Japonca falan bir şeyler yazıyorlar. Hiç anlamıyorum. Portekizce falan gibi bir şey. Şu yukarıdakini gördüyseniz ee, şu M R Unfal Unfayni. Ya hiç belli olmuyor yani söyledikleri böyle. Ee, garip garip bir dilleri var arkadaşlar. <coughs> Ay bana da gıcık gıcık gelip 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 duruyor. Evet, az kaldı arkadaşlar. Birazcık bekleyelim şunu. Bu arada arkadaşlar e, gerçekten yani abone olursanız sevinirim bana.
Ee, çünkü ben de iyi bir YouTube kanalı yapmaya çalışıyorum. Yani sizin için o kadar video yükledim. Ee, otuz iki tane video yükledim. Hatta bu otuz üç oluyor. otuz üçüncü bu video. İşte. Ben sırf sizin için uğraşıyorum. Lütfen abone ol-, olun. Yani çok sevinirim abone olursanız. Sizi zorlamıyorum tabii ki. O, abone olun yoksa al, yani, e, abone olmayan Allah belanı versin falan bir şey demiyorum arkadaşlar. Ve başka da yani, e, abone olursanız sev-, sevinirim diyorum ben yani. Abone olursanız yani daha çok video gelir. Bir sürü video gelir. Günde böyle bir sürü video gelmeye başlar. Evet, siz sömürün. Bize anca zaten çöp. Evet, bize anca çöp. Çöplerinizi toplarız biz anca. Of be, of of. Chest'i kırayım diyeceğim de. Lan çıkın lan, çık. Mal. Bir vurdum uçtu adam arkadaşlar. Bir vurdum uçurdum adama. Tamam, topladılar bunlar her şeyi. Ben gene de, e, hayatta kalacağım arkadaşlar daha da. Ben kaçıyorum, onları da öldüreceğim. Ee, şey üstünde hiç setler olmayan yani ya da kılıç falan olmayanları öldüreceğim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar öldürmeye çalışacağım. Biz de hiçbir şey alamadık maşallah. Her şeyi sömürüyorlar adamlar. Gel. Aha, mister Unfunny bu abuk subuk dil konuşan. Gel lan. Kaçıyor musun? Ne oldu? Lan nereye döndün? Aa, Flint and Steel var malın. Mal burada yapamaz. Bilmiyor. Mal Flint and Steel burada yanmıyor. Unuttun herhalde. Buzda yanmaz onlar. Ya kaçıyor işte ya. Ya yaktı bizi adam. Ama suyun çok yanında yaktı. O yüzden hatası var. Ben hemen şey yaparım. Ee, canımı doldururum. Yani o, o öyle bir hatası oldu adamın. Lan gel lan. Of. Lan elimden telefon gitti o kadar yani. Elimden telefon kaydı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar evet, iyi kanal olmaya çalışıyorum. Daha da gelişeceğim. Yani merak etmeyin, daha da video gelecek, bir şeyler gelecek. Yani daha da geliştireceğim kendimi. Ee, ama yani e, şeyde filan ne derler? Ee, yazdan sonra G T A beş, G T A beş online videoları da gelecek. Yani inşallah yapabilirsem. Ee, evet ama olabilecek gibi online olmadı şey gelir.
Normal G T A beş videosu gelir. Ee, bu arada birazcık geğirdim, çaktırmayın. Hmm. Ama gelecek gibi ya. Gel, gelir gelir G T A beş Online'da gelir. Gelir, oynarız. Ya ama yazdan sonra diyorum arkadaşlar, yani Eylül ya da Ekim arkadaşlar, yani Eylül ya da Ekim. Direkt yani Eylül, Ağustos falan bir şey demiyorum hani. Eylül ya da Ekim. İkisinden biri de olabilir yani. O ikisinden birinde olabilir. Yani e, çünkü ben yeni PlayStation üç alacağım. Benimki şimdi bozuldu. O yüzden G T A beş videosu çekemiyorum. E, yazın yenisini alacağım ve de tabii ki e, G T A beş Online e, hazır olacak. Yani o, oynayabileceğiz. Hmm, ya tek başımıza oynarız bir arkadaşım olmadan ya da bir arkadaşım bir arkadaşımla oynarım arkadaşlar. Öyle bir şeyler yaparız. Evet arkadaşlar, bir şeyler buluruz biz ama ben e, siz, sizin beğeneceğiniz videolar yapacağımdan eminim. Yani e, elimden geldiği kadar. Umarım siz de beğen-, beğenirsiniz yani, e, beni destekler ve kanalıma abone olursanız, olursunuz umarım. Çünkü hep sizin için eğlenceli oyun videoları falan çekmeye çalışıyorum. Yani meşgulken bile yani çekesim geliyor. Diyorum yani e, arkadaşlar için çekeyim. O, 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 e, onlar umarım beğenirler diyorum hani. E, umarım bana abone de olurlar. Birazcık kendimi geliştireyim diyorum YouTube'da. Yapıyorum her zaman. Video falan yüklüyorum. Siz de biliyorsunuz. Videolar falan geliyor hani. Daha çok Android'den geliyor şimdilik. Team Ganger. Bekle. Adı neydi onun, onu unuttum. I C S iki yüz iki beni kandırıyor da olabilirsin. Ama gene de yani. Tamam tamam, o zaman olacağız. Merak etme, tamam teamiz. Ama beni öldürmeye çalışırsan sen de öldürsün. Team Dalton mu? Ve herkese de team olalım mı diyor. Bunda bir sorun var. Yani bu team olalım olalım diyecek, ondan sonra bize saldıracak. Ben biliyorum bu taktiği. Team olalım diyor, sonra bizi geliyoruz teamiz diye, sonra bizi öldürüyor adam. Ya bize bir şey ver falan diyoruz, hiçbir şey vermiyor. Onun gibi. Tamam arkadaşlar, fazla uzatmadan. Felix is hacker. Hacker da mı var oyunda? Hacker olursa işte hiç zevki olmuyor oyunun yani. Beğenmiyorum hiç. Hacker yapmayın. Hack yapmayın yani, çok kötü bir şey. E, oyunun zevki kalmıyor. Bak I C'de hala Team Felix. E, eh yani eh. Her iyi olana tabii ki, her iyi oynayana team diyor. Team bilmem ne. Team Felix, Team bilmem ne. Team Ganger. Ben team yapmayacağım. O team dedi ama ben onu kandıracağım ve öldüreceğim. Merak etmeyin. Hani o kadar da kolay yemem yani öyle bir şeyi.
five, four, three, two, one, go. Hadi. Lan. Ya gene mi lan? Lan vuramıyor muyuz daha? Lan aç. Chest bile aç- açamıyorum ya. Yuh. En azından yemek var yani. Yemek var. Yemek can dolduruyor, o yüzden iyi. Ya bu bile iyi yani. Al. Lan ha. Of of, Mitti Flash. Mitti Flash. Lan öldürüp öldürüp durmayın ya. Öldürüp öldürüp durmayın ya. Beni sinir etmeyin ya. Sinirlerini tepeme çıkarmayın ya. Arkadaşlar o zaman burada da videoyu bitirelim yavaş yavaş. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir ve e, eğlenmişsinizdir videomu izleyerek. Ee, biraz uyuz oldum. Sömürüyorlar bütün chestleri arkadaşlar. Hackerlardan nefret ediyorum. Hiç hack yapmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir sonraki Pocket Edition videolarında ve de öbür eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.